Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir konseptle birlikte karşınızdayız. Ne yapıyoruz bugün? Bugün arkadaşlar Hollanda'da devletin kiraladığı bisikletler olan ovfiets ile birlikteyiz.
Taşıma sisteminin sunduğu bir hizmet. Günlük kiralanıyor. Günlüğü 3 euro.
Dünyanın en büyük kapalı bisiklet otoparkını çekeceğiz arkadaşlar. Bisikletlerimizi kiraladık. Şimdi bisiklet otoparkına gideceğiz. Hollanda'nın Utrecht şehrinin merkezinde bulunuyor. Merkez tren istasyonunun altına konuşlandırılmış arkadaşlar. Hollanda bir bisiklet ülkesi olduğu için arkadaşlar tabii dünyanın en büyüğünün de burada olmasını normal karşılamak lazım.
Şaşırtma. Şaşırtma.
Evet arkadaşlar, şimdi bisiklet otoparkına doğru yola çıkıyoruz.
Bisikletlerin benim için olumsuz yanı kontrapedal olması. Yani şu şekilde geriye çevirdiğimizde fren yapıyor.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Burada gördüğünüz gibi çift katlı otopark sistemi var. Ve bisikletlerimizi bu şekilde park edip ardından şu kırmızı kolu kaldırarak yukarıya park edebiliyoruz.
Şu an içinde bulunduğumuz otopark 12.500 bisiklet kapasiteli. Ayrıca kiralık bisikletler ve abonelik sistemi de mevcut. İnsanlar isterse yıllık 75 euroya senelik bir abonelik alabiliyorlar. Evet arkadaşlar, buradaki sistem şu şekilde. Sayıyı belirlemek için şöyle bir sistemleri var. Burayı ittirdiğimizde, yani bisikletinizi buraya koyduğunuzda sayıda bir azalma meydana geliyor orada ve kaç bisiklet koymalık yer kaldığını buradan anlayabiliyoruz.
Fatih'in söylediklerine ek olarak ben de birkaç şey anlatayım. Buraya bisikletinizi koyduktan sonra şurada mavi bir QR kod ve yanında 34. sıra 192. Yer olarak adlandırılan bir yer var. Burada QR kodu okuttuğunuzda da girişten itibaren bu bisikletinizin nerede olduğunu çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Sonuçta içeride 12.000 küsür tane bisiklet oluyor arkadaşlar. Bazı zamanlar gerçekten bunu bulmak zor olabilir. Ayrıca arkadaşlar eğer 1,5 haftadan fazla ya da 2 hafta süreyle bisikletiniz burada durursa yetkililer arkadaşlar buraya geliyorlar. Bisikletinizi alıyorlar ve fietspunt dedikleri bir yere götürüyor arkadaşlar. Fietspunt'te de alış fiyatı olarak oradan 20 euro ya da 40 euro civarı bir para olması gerekiyor. O cezayı ödedikten sonra arkadaşlar bisikletinizi tekrar geri alabiliyorsunuz.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar bisiklet park alanı 3 kattan oluşuyor. Her katta yaklaşık olarak 4000 bisiklet park yeri var arkadaşlar. Ve demin söylediğim gibi eğer o QR koda bakmazsanız 4000 bisiklet yerinde sadece bir katta toplam 12.000 bisikletin arasında kendi bisikletinizi bulmanız neredeyse imkansız. Bisikletinizin mesela tekeri patladı. Tekeri patladığında da bisikletinizin tekerini yaptırmak için buraya gelebiliyorsunuz.
Tamir hizmeti
Ve buraya geldiğinizde de arkadaşlar bir gün içerisinde bisikletiniz hazır oluyor. Örnek veriyorum, sabah buraya geldiniz, bisikletinizin tekeri patlar. Buraya veriyorsunuz. Akşamüstü iş çıkışı mesela gelip buradan bisikletinizi hazır bir şekilde alabiliyorsunuz. Aynı zamanda güvenilir oluyor tabii ki. Buranın başka bir özelliği de direkt tren istasyonunun altında bulunuyor olması ve
Evet. Çok güzel bir avantaj sağlıyor.
aynen Utrecht'te Hollanda'nın tam ortasında bulunuyor aslında. Yani Hollanda'nın tam ortasına Böyle bir bisiklet yeri yapmışlar. Üst tarafına da Hollanda'nın tam ortasındaki tren istasyonunu koymuşlar.
En büyük istasyonlardan biri zaten.
Aynen, en büyük istasyonlardan biri olduğu için de tüm ülkeye buradan dağılıyor insanlar aslında yani. Ve en büyük üniversitelerinden biri de burada zaten.
Yani.
Ve arkadaşlar tabi burası kamerayla korunuyor. Yani herhangi bir çalıntı şey riski de çok az. Tabi illaki oluyordur yani bence değil mi?
Yani daha çok herhalde şey oluyor.
Yani çünkü
İnsanlar unutup yerlerini unutup bulamadıkları olabiliyor yani.
sonra da buna çalındı diye olabilirler yani.
Çalındı diye olabilirler yani.
<laughs> Olabilir, öyle de olabilir.
In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 Won't you let the light shine through?
Abi adamlar her şeyi düşünmüş. Burasının özelliğini biliyorsun değil mi? Böyle şöyle kutuları olan falan bisikletler oralarda girmesinde zorluk yaşar diye böyle önünde sepet olan, işte ne bileyim çocuk koltuğu olanlar var. Burada var mı şu an bilmiyorum ama mesela arkasında çocuk koltuğu, bak mesela şu bisiklet mesela iki kişilik bir bisiklet. Adam diyor ki hani oraya sığmaz. Sığmadığı için böyle buraya koyabilsin diye böyle bir yer bile yapmış arkadaşlar.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?